Bugün şöyle bir vazo baskımız var. Makinemize göndereceğimiz gerçekten çok tatlı, çok hoş bir vazo. Birkaç defa bastım zaten bundan da. Ayarlamaları yaptık. Yazıcımıza gönderdik. Bu şekilde arayüzünden izleyebiliyoruz. Şu anda cihazımız zaten filamenti çekiyor. Cihaza ekleme olarak şu kısma bir koruyucu, fanı koruması için bir kapak yaptık. Şu kısımlara bir koruyucu yaptık. Gerçekten çok hoş. MakerWorld'de bunlar mevcut. Cihazımız çok güzel. Her şeyiyle. Göründüğü gibi şu anda filamenti temizliyor. Eski filamenti. Yeşil filamentte bir baskı almıştık. A S A ve A B S baskı yaptığım için üstündeki riser'ı kaldırdım. Bundan dolayı ön kapak açık bir şekilde baskıya başlıyoruz ki içinde filament şişmesin. Hızlıca da bir baskıya nasıl başladığımızı görelim istiyorum. Yaklaşık on iki saatlik bir baskı olacak. Sabah kalktığımda sağlam bir şekilde baskıyı almayı umut ediyorum. Baskıya vermeden önce şurada da zaten videoda gözüküyor. Tabla yapıştırıcı sprey kullandığım için böyle izler kalıyor. Ama ben şu an bir yıkadım, sabunla yıkadım. Bakalım inşallah sorun olmayacak. Evet. İşlemleri bitirdik ve baskıya başladık. Sabah kalktık ve baskımız bu şekilde. Çok güzel ilerlemiş. Ve bitmesine de bakıyoruz şuradan. yirmi sekiz dakika kalmış. Duruşunu görüyorsunuz zaten. Muazzam bir vazo. yirmi santim yüksekliğinde. Evet, baskımız bitti. Son halini şimdi tablodan alacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir yapışma sağladı. Hiç yapıştırıcı falan da kullanmadım. Sadece deterjanla yıkadım. <laughs> Çok güzel.
Bunları soyacağız zaten. Daha güzel yapışsın diye. Şu şekilde. Bu modeli de S T L Flix üzerinden indirdim. S T L Flix aboneliğiniz varsa daha çeşitli vazolara sahip olabiliyorsunuz. Çok hoş. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vazomuzu da yaptık. Mutlu son. on iki saat, on bir on iki saat civarı sürdü şu baskı. Akşam bıraktım, sabah aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.